Merhaba arkadaşlar. Bugün C programlama dilinde fonksiyonlardan bahsedeceğiz. Bu görmüş olduğunuz arkadaşlar main fonksiyonu bizim ana fonksiyonumuz. Programın çalışması için gerekli olan en temel şart. Biliyorsunuz main fonksiyonu olmadan programlar çalışmıyor. Ve program çalışmaya main fonksiyonundan başlıyor arkadaşlar. Ama biz main fonksiyonu dışında başka fonksiyonlar da kullanabiliyoruz. Onların içine parametre atayabiliyoruz. Onları adresle ya da değerle çağırabiliyoruz. Daha sonra bunları main fonksiyonu içinde kullanıyoruz arkadaşlar. Bunlardan bahsedeceğiz. Önce isterseniz temel bir toplama işlemi yaptıran bir fonksiyon tanımlayalım. Kullanıcıdan iki tane sayı isteyelim. Bunları hafızada tutalım. İkinci sayımızı da alalım. Daha sonra arkadaşlar bunları yukarıda bir integer toplama diye bir fonksiyon oluşturalım. Bunun içine iki tane parametre atayalım. İki sayı toplayacağımız için. Şimdi burada arkadaşlar integer benim fonksiyonun dönüş tipini belirtiyor. Yani benim bu fonksiyon sonucunda dönecek olan değerim integer. Burada bunu belirtiyor arkadaşlar. Burada void de kullanabilirsiniz. Void genelde geri dönüş değeri olmayan fonksiyonlarda kullanılır. Toplama benim fonksiyonumun adı. Buraya istediğiniz herhangi bir şey yazabilirsiniz main dışında. Daha sonra iki tane parametre atamışım ben buraya. Demişim ki ben integer a ve integer b'yi kullanarak bir işlem yaptıracağım bunun içinde. Bunun içinde işlem yapmanın iki tür yolu var arkadaşlar. Birincisi direkt return edebilirsiniz bu şekilde. İkincisi de integer bir sonuç tanımlarsınız. Daha sonra bunun içinde işleminizi yaptırırsınız a artı b diye. Daha sonra da bu sonuç değerini return edersiniz. Ama bunu hani tek satırda direkt a artı b diye yazabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra geliyorum burada fonksiyonumu çağırıyorum. Toplama fonksiyonu. Ve burada gördüğünüz gibi iki tane parametresi olduğu için benim bu main fonksiyonumda bu parametrelerin yerine geçecek olan değeri aktarmam gerekiyor. Diyorum ki ben a değerimin yerine s1 gelsin, b değerimin yerine de s2 gelsin istiyorum ve bunları sırasıyla yazıyorum. Burada bir x değişkeni tanımlayalım. Bunu da ona eşitleyelim.
Daha sonra bunu ekrana yazdıralım. %d artı %d eşittir %d diyelim. Şimdi burada arkadaşlar %d değerlerinin bu fonksiyonda neyi belirttiğini virgül dışında yazıyoruz. Çünkü burada 3 tane olduğu için hani buraya kafasına göre herhangi bir tanesini atayabilir. Bunu engellemek için benim buradaki %d değerim S1 sayısını ifade ediyor diyorum. İkincisi bunu, üçüncüsü de x değerimi ifade ediyor diyorum. Kaydedelim ve çalıştıralım arkadaşlar. 5 ve 6 girdiğim zaman 11 sayısını ekrana yazdırıyor. Fonksiyonlar temelde bu şekilde kullanılıyor arkadaşlar. Aynı zamanda bu benim değerle çağırma fonksiyonum. Yani buradaki değerleri buraya aktararak fonksiyonları çağırıyoruz. Daha sonra bir yine kullanıcıdan iki tane sayı isteyip bunları karşılaştıran bir fonksiyon yazalım. Bunun geri dönüş değeri olmayacağı için void diyorum. Karşılaştır diye bir fonksiyon tanımlayalım. Yine aynı şekilde integer a ve integer b diye iki tane parametremiz olsun. Bunun için de diyeceğim ki şimdi eğer benim girdiğim ilk sayım a değerim b'den büyükse ekrana %d %d'den büyüktür yazdıralım. Bunların yine a virgül b diye yazıyoruz. A değerim b'den büyük olduğu durumlarda bu. Diğer durumlarda ya da eşittir de kullanalım. A küçüktür b'den olduğu zaman %d %d'den küçüktür yazdıralım. A virgül B. Ve bunlar birbirine eşit olduğu zaman da yine aynı şekilde %d %d'ye eşittir yazdıralım. Sonra burada yine fonksiyonumuzu çağıracağız. Arkadaşlar void fonksiyonlarda return kullanamıyorsunuz. Dediğim gibi void fonksiyonlar geri dönüş değeri olmayan fonksiyonlardır. Sonra gelip burada fonksiyonu çağıralım. Karşılaştır. İçine de az önce anlattığımız gibi değerlerini atıyoruz. Ve bu kadar. 5 ve 6 girelim yine. 5 6'dan küçüktür. 85'e 85 girelim. Tamam. Tamamdır arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Bir tane de adresle çağırma örneği anlatayım. Adresle çağırma örneği değerle çağırmaya göre daha karışık. Çünkü içine pointerlar giriyor. Burada da ne yapalım? Yine çarpma işlemi yaptıralım. Ya da girdiğimiz sayıyı 2 ile çarptırıp ekrana sonucunu döndürmesini isteyelim. Şimdi arkadaşlar burada önce yıldız koyuyoruz. Tanımladığımız parametrenin önüne yıldız koyarak kullanıyoruz. Burada yine kullanıcıdan bir sayı isteyelim.
Sayı diyelim. Bunun değerini önce ekrana yazdıralım. Fonksiyondan önceki değeri diyelim. Daha sonra fonksiyonu çağıracağım arkadaşlar. Burada fonksiyonu çağırırken ampersand işaretini kullanmamız gerekiyor. Çünkü şimdi burada az öncekinde değerlerini birbirine gönderiyorduk. Ama benim burada bellekte A diye bir yerim var. Ve ben buradaki sayı değerimi o A'nın adresine yerleştirmek istiyorum. Bunu scanf'ten de zaten biliyoruz. Ne yapıyorduk? Integer tipinde sayı adında bir değişken tanımlıyorduk ama bunun içinde herhangi bir değer yoktu. Sadece bunun bir adresi vardı ve ben kullanıcıdan aldığım sayının değerini o adresin içine yerleştiriyordum. Burada da yaptığımız işlem aynı şey aslında. Kullanıcıdan aldığım sayıyı integer a'nın içine yerleştiriyorum ve o şekilde yazdırıyorum. Daha sonra fonksiyondan sonra sayı değeri diyelim. Yine aynı şekilde sayıyı yazdıralım. Aradaki farkı görmüş olun arkadaşlar. Burada da gelip işlemimizi yaptıralım. Return a'yı 2 ile çarptırıyorum. Burada kullanırken yine yıldızla kullanmamız gerekiyor. Yani şu şekilde söyleyebiliriz. Tanımladığımız fonksiyon içinde kullanırken önünde yıldız alarak kullandırıyoruz arkadaşlar. Daha sonra main fonksiyonunda bunu çağırırken önünde ampersand işaretiyle kullanıyoruz. Şimdi bunu çalıştıralım. 5 girdiğim zaman şuraya bir de ters slash bırakalım. Daha net bir görüntü olsun. 6 girdim. Şimdi arkadaşlar burada sayıyı girdim 6. Fonksiyondan önceki değerimiz zaten 6 idi. Bu tamam. Ama ben fonksiyona gönderdikten sonra eğer bunu adresle çağırma değil de değerle çağırma fonksiyonunda yapmış olsaydım sayının fonksiyonundan sonraki değerini ekrana yazdırdığım zaman bana yine 6 yazacaktı. Ama şu an fonksiyondan sonra bu sayının değeri, yani ilk girdiğim sayının değeri, burada hani yukarıda işlem yaptırdıktan sonraki değeri 12'ye eşit oldu. Çünkü dediğim gibi burada adresin içine bu sayıyı yerleştirdiği için artık fonksiyon değişmiş oluyor. Ve onun yerine buradaki hani 2 ile çarpıldıktan sonraki kısım kalıyor arkadaşlar. Ondan dolayı da değerimiz 12 oluyor. Fonksiyonlarla ilgili temelde anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar.